Evet, ben Hilmi Doğru, Yeniden Refah Partisi Dulkadiroğlu İlçe Başkanıyım. Biz de Kahramanmaraş'tan geldik. Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi şahlanıyor ve büyüdü. Çok büyüdü. Ve Kahramanmaraş'tan 50 otobüsle buraya geldik. Yaklaşık 2500-3000'e yakın insanla buraya geldik. Dava arkadaşımızla buraya geldik. Genel Başkanımızın yanındayız ve muhteşem bir görüntü. 102 bin insanın, dava arkadaşımızın burada olduğu bizi çok heyecanlandırdı. Bundan sonraki süreçte görünen şu ki iktidara yürüyoruz. İnşallah Fatih Erbakan'ı, Sayın Fatih Erbakan'ımızı, Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı yapacağız.
Türkiye ülkemizde bir trend yakaladı partiniz. Yukarıya doğru bir çıkışta. Kahramanmaraş'ta ve ilçenizde durum nasıl Sayın?
Kahramanmaraş'ta 3 tane belediye aldık. Bir tanesi Dulkadiroğlu Belediyesi, Göksun ve Türkoğlu. Bizler yaptığımız şu, Genel Başkanımız da söylüyor, biz halkımızın yanındayız, halkımızla iç içeyiz. Biz 6 Şubat gibi büyük bir deprem geçirdik. Depremde halkımızla birlikte olduk. Ve halkımızın yanında olduğumuz için, birebir olduğumuz için halkımız bizi tercih ediyor. Çünkü tepeden bakanlara, öteleyenlerin yanında olmuyor halkımız. Bizlerin yanındalar. Bizler de aynı istikamette şaşmadan devam edeceğiz çalışmalarımıza.
Başarılar diliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.